Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir mikrofon tanıyacağız. Ee, bana bir öğrencimin getirdiği, hocam lütfen bunu test et dediği Neumann'ın T L M yüz ikisi sizlerle beraber. Arkadaşlar fiyat olarak bakarsak e, sevgili öğrencim Volkan bunu e, iki bin, yaklaşık iki bin yüz lira, iki bin iki yüz liraya Türkiye'den ikinci el olarak almış. E, yurt dışındaki fiyatlarına baktığımda yaklaşık dört bin, e, daha doğrusu Türkiye fiyatlarında dört bin liralar civarlarında a, hani satılıyor sıfırı. E, yurt dışındaki fiyatı da şöyle bir bakalım internetten. E, B H Photo'da, yani Amerika'daki fiyatı altı yüz doksan dokuz nokta doksan beş dolar. E, oradaki fiyat birazcık daha bize göre uygun gibi gözüküyor. E, Amerika'daki fiyatı da yedi yüz dolar, yani iki bin beş yüz liraya geliyor. Buradan ikinci el alabileceğiniz mikrofon açıkçası neredeyse aynı fiyata. Peki arkadaşlar, bu canavarı incelemeye, sesine bakmaya başlayalım. Peki hadi ekipmanımızı kuralım. Arkadaşlar normal olarak aslında hani bunun e, mikrofon standı bu değil. E, yapacak bir şey yok. <laughs> Öğrencime getirirken daha henüz e, standı getirmemişler. Ben de A K G'nin e, standart standı ile deneyeceğim şimdi. Birinci kanaldan şöyle veriyorum. S iki testa. Hiçbir, hiçbir makyaj yapmadan şu anda bir iki e, kayıt yapmak istiyorum. Bir iki şarkı söylemek istiyorum. Bakalım. E, Tabii sabah sesi arkadaşlar, kusura bakmayın. Sonra yazmayın efendim ağzını açmıyor bilmem ne etmiyor diye.
İstanbul gibidir aşk, kalabalığı yorar. Sessizliği gücüne gider, güzeldir İstanbul. Bazen fakir, bazen zengin, narindir İstanbul bazen. Beyaz biraz ekru.
Şimdi biraz orta ton.
Seni bekledim bütün gece, kapımı çalan sen ol diye. Kelebek nasıl döner eve, yeter ömrüme.
Arkadaşlar şimdi de geçen hafta yeni çıkardığım single şarkımı söyleyeceğim. Benim Gökyüzüm Var.
Benim gökyüzüm var, dünyamı saracak kadar. Benim gökyüzüm var, karnım doyacak kadar. Her gün bu iş yaptım, toprağa uzandım, başımı yasladım, çimenden yastığım var. Yanımda güneş, sıcak, yollar uzayıp gider, bir rüzgar esse uçup gider. Yalan dolan ne varsa yara beren, şehirden senle gelen. Peki bir tane de son olarak ince bir şey söyleyeyim. Yanımda kalsan bu gece, adını alsam son kez sadece. Yansak belki delice saatlerce, yalnız mı kalırız öylece? Şimdi beraber dinleyelim bakalım nasıl bir kaydı olmuş. Üzerine biraz belki makyajlı makyajsız şöyle bir kulakla test edelim.
Peki şimdi kaydı bir durduralım. Şimdi baştan şöyle bir açalım. Bakalım nasıl bir kayıt oldu, ben de merak ediyorum.
Biz de buradan okumaya başlayalım.
Evet. Şimdi kayıt volümümüz gördüğünüz gibi biraz düşük.
İstanbul gibidir aşk.
Şimdi bunu birazcık arttıralım. Hem buradan yükseltelim hem de bir tane güzel bir plugin verelim. Ee, ona bir kompresörle biraz şişirelim bakalım. Revox'lardan bir tane atalım.
İstanbul gibidir aşk, kalabalığı yorar.
İyice açtım.
Sessizliği gücüne gider, güzeldir İstanbul.
Şimdi oldukça makyajsız, üzerinde sadece basit bir kompresör olan bir kayıt bu. Ve bence ona göre son derece lezzetli, biraz cazı bir tını bile denebilir. Şimdi iyice sesi daha böyle kalıplı yapalım birazcık. Birazcık daha böyle Revox'u kapatalım. Evet. Bunlar daha efekt.
Aşk kalabalığı yorar, sessizliği gücüne gider, güzeldir İstanbul.
Nasıl?
Bazen fakir, bazen zengin, narindir İstanbul bazen. Beyaz biraz ekru.
Peki ses e, gerçekten kaliteli tabii ki. Geniş aralıklı bir kalitede olduğu belli. Yani e, kayıt kalitesinin frekanslarının yüksek olduğu çok belli oluyor. Devam edelim.
Bütün gece kapımı çalan sen ol diye kelebek nasıl döner eve, yeter ömrüme.
Bir gün bile benim gökyüzüm var, dünyamı saracak kadar benim gökyüzüm var.
Devam. Şimdi mesela bence konuşmacılar için etkili bir mikrofon olduğunu söyleyebilirim. Yani T L M yüz iki kullanarak e, bugüne kadar incelediğimiz bütün mikrofonlardan son derece daha iyi sonuç alabilirsiniz. Bu kendini zaten şimdiden belli ediyor. Mikrofonun kalitesi güzel. Fakat e, biz burada stüdyoda e, çok yakın zamanda farklı albüm kayıtlarında da kullanmaya çalıştım bunu. E, nasıl diyeyim size? Herkese aynı lezzette gelmeyebilir. Bence müziğin içinde kullanıldığı zaman biraz aslında gücü e, bundan çok daha iyi mikrofonlara göre düşük kalıyor. Yani e, Neumann'ın U seksen yedi serisiyle pek yarışacak mikrofon değil ama ama evde kayıt yapan, e, özellikle böyle hani bilmiyorum farklı tarzlarda denebilir, türküde falan filan her şeyde güzel olabilir gibi geliyor. E, ama daha çok sanki böyle pop ve caz karakterli mikrofonmuş gibi geldi bana.
İş yaptım,
Ama klasik Neumann'ın o yumuşaklığı var içinde. Fakat biraz tiz.
toprağa uzandım, başımı yasladım, çimenden yastığım var. Yanımda güneş, sıcak, yollar uzayıp gider, bir rüzgar esse uçup gider.
Yollar uzayıp gider, uçup gider.
Yalan dolan ne varsa yara veren, şehirden senle gelen.
Tize gidelim.
Yanımda kalsan bu gece, adını alsam son kez sadece.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne peste ne tizde hiçbir seste dağılma yok. Her zaman belli bir e, sesi belli bir yerde tutuyor. Belli bir e, noktada tutuyor ve hiçbir şekilde seste ne bir distortion ne bir problem, hani bozulma olmayan bir kalitede.
Yansak belki delice saatlerce, yalnız mı kalırız öylece?
Hani on üzerinden kaç puan verirsin? Çok rahatlıkla on üzerinden altı yedi verilebilecek mikrofon. E, çok daha iyi mikrofonlarla çalıştık. Benim e, kendi lezzetime uygun mu? Yani ben T L M yüz ikiyi alıp e, stüdyomda A K G C dört yüz on dört ile e, benim stüdyomdaki Manley ile kıyaslar mıyım? Veya onların yerine kayıt yapar mıyım? Açıkçası hayır. Yani benim tarzım değil. Bunu bu mikrofonun lezzetinde ve zevkinde olan sesler için, bundan zevk alan sesler için çok iyi mikrofon ama ben birazcık daha böyle e, geniş alt frekanslarında duyabildiğim, e, tizlerinde daha yumuşak tınılı. Bu biraz daha keskin ve agresif verdiğini düşünüyorum ben bazı sesleri. Ama yeterince agresif de değil, onu söyleyeyim. Başka mikrofonlarla biz e, kıyasladık hafta içinde. E, yeterince de çok agresif değil. Fakat hani bir başlangıç mikrofonu değil bu arkadaşlar. E, neredeyse orta segmente yakın bir mikrofon. E, Rap kaydı çok rahat yaparsınız. Hani çok çok rahat ve çok kaliteli rap kaydı yaparsınız. Bundan kesinlikle eminim. Çünkü konuşma tonlarına bakın. Yani hiçbir sıkıntı yok. Bomba gibi.
Arkadaşlar şimdi de geçen hafta yeni çıkardığım single
Yani bunda okuyacağınız bir rap bence çok lezzetli duyulur. Güzel efektlerle, güzel kompresörlerle son derece güzel tad alırsınız gibi geliyor. Şu anlık düşüncelerim bunlar arkadaşlar. Pek çok şekilde incelediğimi düşünüyorum. Kendi müzik zevkimle de belli bir yere koyacağım, koyduğum mikrofon. Zaten genel olarak dediğim gibi Neumann e, kalitesiz iş yapan bir firma değildir. Neumann'ın her mikrofonunu zaten gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz. Ama tabii ki mikrofon almak kişisel zevk meselesidir. Yani siz kendiniz kendi sesinize uygun şekilde denemediğiniz sürece aslında tam bir sonuç almazsınız. O nedenle bir mikrofonu almadan önce mutlaka bir yere gidip e, kendi sesinizle test edin, dinleyin. Hoşunuza gitmiyorsa almayın. Benim fikirlerim bunlar. Görüşmek üzere. Bay bay.